Bakın burada kim var? Kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk. Sarı saçlı, mavi gözlü. Şu kıyafetine bak, ne kadar zarif, şık. Değil mi? Bir de bakın, dikkat ettiniz mi? Hemen yakasında bir madalya var. Ne madalyası bu? Bu İstiklal Madalyası. 21 Kasım 1923'te Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından verilmiş. Bir madalya boşuna verilmez. Her madalyanın bir sebebi vardır. Niye verilmiş? Milli mücadeleden başarıyla çıkartmış bu ülkeyi. Sonra Cumhuriyet ilan etmiş, Türkiye Cumhuriyet Devleti'ni kurmuş. Ve ne güzel, sizin dedenizin de varmış. Ve bu İstiklal Madalyası'nı almaya hak kazanmış. İlk Cumhurbaşkanımız aynı zamanda. Ama tek madalyalı Cumhurbaşkanımız kendisi değil. Bakın burada madalya almış bir Cumhurbaşkanımız daha var. Son Cumhurbaşkanımız. Peki bu madalyayı ne zaman almış? Birkaç yıl önce. Belki başbakanken. Kimden almış bu madalyayı? Musevi cemaatinden Amerika'da. Neymiş bu madalyanın adı? Yahudi Üstün Cesaret Madalyası. Bu madalyayı şimdiye kadar 11 kişiye vermişler. 11. Tayyip Erdoğan. İlk alan Müslüman. Daha önce kimlere vermişler? Genellikle Amerikan başkanlarına vermişler. İsrail devletinin kurulması aşamasında. Minnettarlıklarını belirtmek için vermişler. Peki ben şimdi size soruyorum. Bu madalyayı niye Rus lidere vermemişler? Niye Fransa Cumhurbaşkanı'na vermemişler? Hatta niye Esad'a vermemişler de bizim Recep Tayyip Erdoğan'a vermişler? Neyin karşılığında vermişler? Bunu soruyoruz. Neyin karşılığında? Ne yapmış da vermişler? Ne yapmış da vermiş? Nasıl bir hizmet etmiş? Siyonizme nasıl hizmet etmiş? Ne yapmış? Nasıl yardımcı olmuş?